Şu anda oradaki uzmanlar diyorlar ki bölgede elli bin adet bina yıkıldı veya ağır hasarlı olduğu için yıkılacak. elli bin adet bina. Arkadaşlar basit bir hesap yaparsanız, basit bir hesap yaparsanız elli bin tane binada ortalama on tane daire olduğunu düşünürseniz sizin sadece beş yüz bin tane daireye ihtiyacınız var. Bunun içinde hastanesi yok, adliyesi yok, kamu binaları yok. beş yüz bin tane dairenin ortalama yüz otuz metrekareden brütten düşünürseniz arkadaşlar e, sadece bu beş yüz bin daireyi yapmanın maliyeti altı yüz elli milyar katrilyon T L eski parayla. Yani dolar olarak düşünürseniz de otuz dört milyar dolar. Sadece bu kadar daireyi yapmanın maliyeti. Peki bunun içine altyapıyı, yani kanalizasyonu, işte e, yağmurlama hatlarını, su şebeke sistemlerinin çekilmesini, fiber optik kablonun, e, enerjinin, e, yani SEDAŞ'ın, SEPAŞ'ın harcayacağı paraları düşünürseniz bu yaklaşık minimum altmış altmış beş milyar doları buluyor. Şimdi dün akşam bir bağış kampanyası yapıldı. Bunu ne için anlatıyorum? Toplam yüz on beş milyar lira para toplandı. Açıklandı. Bu bugünkü kurla yaklaşık sekiz milyar dolara geliyor. Ben size ne dedim az önce? Bunların yapılması altyapısıyla birlikte minimum altmış altmış beş milyar lirayı bulacak. O da bugünün parasıyla birlikte. Dün akşam toplanan sekiz milyar dolar. Arkadaşlar bir de hani ben gelmeden kendi aranızda da konuşuyordunuz. Ee, ben de üzülerek söylüyorum. Yani bu toplanan paranın şöyle ilk aklıma gelenlerini hesapladım. Zaten seksen beş milyar T L'sini devlet devlete vermiş. Yani seksen dokuz buçuk milyar mı tam rakam?
seksen dokuz buçuk milyar başkanım. Evet.
doksan milyar. Yani sadece yirmi beş milyar lira dışarıdan para toplanabilmiş kamu kurumu olmayanlardan. Yani otuz milyar T L Merkez Bankası bağış yapmış. Ya Merkez Bankası bağış yapar mı? Merkez Bankası'nın parası zaten Türkiye'nin parası. Ziraat Bankası yirmi milyar T L yapmış. Vakıf on iki milyar T L. Halk Bankası yedi milyar T L. Bir de bunların katılım bankaları var. Onlar hariç bu rakamlar. İşte T M S F. E zaten bizim T M S F devletin parası. Türk Hava Yolları. E kimin Türk Hava Yolları? Devletin. Türk Telekom. Özelleştirilmişti, devlete geçti tekrar. Biliyorsunuz Hariri ailesine üstüne para ödeyerek bir buçuk yıl kalmış olan sözleşmeyi devraldılar, varlık fonuna çektiler. Yani ben bu işten dün akşam kampanyadan ne anladım? Onu anlamaya çalışıyorum. Yani dün toplanan para aslında sekiz milyar dolar değil, iki milyar dolar. Bu kadar böyle bütün Türkiye'yi ayaklandırdılar. Üzülerek söylüyorum ama herkes diyor ki ya çok büyük bir para toplandı. Millet işte devlete sahip çıkıyor. Ben de dün akşam şu şeyi çıkarttım. Çok üzülerek söylüyorum bunu. Millet devlete güvenmiyor.
Millet devlete güvenmiyor. Güveniyor olsa çok çok daha büyük yardımlar yapılması lazım. Yani şu Ahbap'a, Haluk Levent'e duyulan güvenin yarısı devlete duyulmuyor. Bir de Sayın Cumhurbaşkanı dün bir açıklama yaptı. E, kampanya öncesinde kabineden yüz otuz altı milyon lira para topladık dedi. Bağış. Şimdi ben soruyorum. Kabinede on yedi tane bakanımız var. Bakanlarımız bu yüz otuz altı milyon T L'yi kendi cebinden mi ödedi? Yoksa bağlı kuruluşlardan mı? Yani Çevre Şehircilik Orman Bakanı'nın yaptığı bağışta Orman Genel Müdürlüğü'nün payı var mı yok mu? Diğer bakanlıkta e, Çocuk Esirgeme Kurumu'nun payı var mı yok mu? Yani bakanlar bu yüz otuz altı milyon lirayı kendi cebinden yaptı mı yapmadı mı? Yaptıysa helal olsun. sekizer milyon lira düşüyor bakan başına. Yani Türkiye Cumhuriyeti bakanları sekizer milyon lira kendi ceplerinden para yardımı yaptılarsa ortalama ben helal olsun diyorum. Hatta o parayı nasıl kazandınız bile diye sormuyorum. İkincisi, dün Beşli Çete'den sadece bir tanesi bağlandı. Cengiz İnşaat'ın sahibi Mehmet Cengiz.
İki başka bir, bir de şey bağlandı.
Arkadaşlar,
Limak.
Limak.
İki.
O ne verdi? Ne verdiler toplam?
beş milyar verdi şey değil mi? Cengiz Holding mi?
Cengiz iki buçuk verdi. beş yüz daha önceden verdim dedi. Nereye verdiği belli değil. Yani neyse arkadaşlar, buraya ne, niye geleceğim? Şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nin bütçesi, gider bütçesi dediğimiz nerede o? Az önce çok önemli bir şey söyleyeceğim de. Arkadaşlar gider bütçemiz bizim kabaca söyleyeyim, dolar olarak söyleyeyim, iki yüz otuz yedi milyar dolar. Gider bütçemizin dokuzda biri bu verilen garantilerden dolayı falan zaten bu beşli çeteye gidiyor. Dokuzda biri dediğiniz yirmi altı nokta iki milyar dolar yapıyor. O da T L bazında yaklaşık bugün kurla dört yüz elli milyar lira yapıyor. Yani bu beşli çete dediğiniz adamlar Türkiye Cumhuriyeti hazinesinden her yıl dört yüz elli milyar T L insanların geçmediği köprülerden vesaireden dolayı para alıyor. dört yüz elli milyar T L. Ve utanmadan iki buçuk milyar T L para bağışladım diyor. Ya arkadaş bari burada millette dalga geçmeye, bari burada millete kendi deyiminle koymaya, geçirmeye çalışma. Ayıptır ya, ben utanarak utanarak izledim. Böyle bir de çıkıyor bazıları, şu kadar yardım yaptım. E gerçekten yaptın mı kardeşim, o bile belli değil. Yani dün akşam beni çok üzen maalesef olaylar yaşandı. Arkadaşlar facianın büyüklüğünü anlatmak için ben size bu rakamları verdim. Bir de e, Bolu'muzda enteresan bir şey oldu geçtiğimiz günlerde. Bolu Valiliği Askıda konserve uygulamamızı yasakladı yine. Kim yapıyordu bu uygulamayı, bu kampanyayı? Köroğlu Tarımsal Ürünler Kooperatifi. E, Köroğlu Tarımsal Ürünler Kooperatifi belediyenin elbette şirketinin hissedar olduğu, büyük hissedar olduğu e, bir şey, yapı. Ama sonuç itibarıyla bunun ham maddesi, işçiliği vesaire olduğu için biz de bunlardan satın alıp bölgeye gönderiyoruz. Veya bazı iş adamları da satın alıp bölgeye yardım gönderdi. Bize dediler ki yapamazsınız böyle bir şey. Bazı hayırseverler dedi ki bırakın dedi, askıda dedi, hani su faturası gibi dedi, askıda konserve uygulaması olsun. Biz onun parasını yatıralım, kooperatif bizim adımıza bölgeye göndersin. Bunu engellediler. Ya sen niye engelliyorsun bunu? Bir de bir açıklama yapmış Sayın Vali. Belediye yardım toplarken yakalandı gibi. Sanki belediye yardım toplama faaliyetinde bulunurken yakalandı. Yani bu çok büyük bir suçmuş gibi. Sanki belediye rüşvet alıyormuş. Sanki belediye milletin malına mülküne çöküyormuş. Sanki belediye gayrimeşru bir iş yapıyormuş gibi. Arkadaşlar, maalesef üzülerek söylüyorum. Tweetimde de söyledim. İnsanların bir kısmı artık Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne güvenmiyor. Ben de başından itibaren şunu söylüyorum. Ya bırakın insanlar kime güveniyorsa ona yardımını yapsın. Kızılay'a mı güveniyor? Kızılay'a yapsın. AFAD'a mı güveniyor? AFAD'a yapsın. Belediyeye mi güveniyor? Belediyeye yapsın. Başka bir S T K'ya mı güveniyor? Oraya yapsın. Sen devlet olarak sadece bunu denetle. Belediyeleri denetlemek zaten kolay. İçişleri Bakanlığı bizi denetliyor. E, Sayıştay zaten bizi denetliyor. Belediyelerden ne zarar gelir? Üstelik Belediye Kanunu'nun elli üçüncü maddesi var. Çok açık bir şekilde diyor ki belediye diyor gerekli durumlarda kendi sınırları dışında afet bölgelerine diyor yardım yapabilir diyor. Bununla ilgili meclis kararı da aldık. İki, Belediye Kanunu'nun on sekizinci maddesinde belediyenin bağış toplama gibi zaten asli bir görevi var. Bağışları kabul etme, bağış toplama gibi görev var. Sen bin dokuz yüz seksen üç yılında çıkartılmış ki bizim kanun iki bin beş yılında çıkartılmış. Hukukta tereddüt halinde iki kanun arasında geçerli olan sonradan çıkandır. Önce onu söyleyeyim. Yardım toplama kanunu çıkartmış bin dokuz yüz seksen üçte Türkiye Cumhuriyeti. Gerekçesine baktığınızda yani önüne gelen yardım toplamasın, bu yardımlar denetlenebilsin. Yani kastettiği dernekler, sivil toplum örgütleri, kişiler ve sivil kuruluşlar.
Belediyeler buraya dahil bile değil. Ama Vali Bey Covid döneminde de zaten bu işin mucidi İstanbul Büyükşehir Belediyesi yardım toplamaya başlayınca e, İçişleri Bakanı'na bu aklı veren, bu kanundan bahseden de kendisi. Zorlama bir şekilde de biliyorsunuz belediyelerin yardımlarına el konulmuştu. E, bir de vahim olan bir şey var. Orada bir vali yardımcısı var. O da Vali Bey'in hemşerisi. Adam aramış beni, tehdit etmeye çalışıyor aklınca. Abdullah Bey, haddini bildirdim gerçi telefonda. Sen kimsin Bolu halkının seçtiği Bolu Belediye Başkanı tehdit ediyorsun?
Ne yönde tehdit başkanım?
Yaptığınız diyor suç diyor, bedelini diyor çok ağır diyor ödersiniz diyor. Ne yapıyoruz dedim, konserve topluyorsunuz. O konserveleri hemen bize getireceksiniz, biz AFAD'a vereceğiz. Ya Sayın Valim, kooperatifin o şeyler, konserveler, gidin satın alın bizim yaptığımız gibi. Yok. Bana hala demez mi? Yani ya çok kötü bir konuşmaydı. Üzerinde çok durmak istemiyorum. Ama yani böyle bir ortamda e, millet canıyla uğraşırken, biz milletin canıyla uğraşırken e, valiliklerin böyle saçma sapan şeylerle uğraşması benim çok gücüme gidiyor.